Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizler için çikolata meyvesi deneyeceğim. Hazırsanız videoya geçelim. Çikolata meyvesi gördüğünüz gibi yumuşak olduğunda yenilebilir kıvama gelmişti. Bıçak yardımıyla ikiye ayırıyoruz. İçi gördüğünüz gibi çikolata renginde. Çekirdekleri çıkarıyoruz. Çay kaşığı ile iç kısmını yiyoruz. Kabuğu yenilmez. Deneyecek olanlara tavsiye ederim. Hafif tadı Trabzon hurmasını andırıyor ama farklı bir aroması var. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.